Max Maceraları, Krallığa Yolculuk.
İkinci etap güç yarışması olacak. Bakalım kim en ağır kayayı kaldırabilecek? Yarışma için en güçlünüzü seçin.
Buyurun general.
Ah, majesteleri, benim için onurdur. Pişman olmayacaksınız.
Sen bu dünyada tanıdığım en güçlü kişisin general. Üstesinden gelirsin.
Yarışma artık başlasın.
Harikasın general.
Aferin, harikasın general. Ha?
Ne?
Oo, berabere. Bir tur daha yapılacak.
Ama bu mümkün değil. Oo, ne kadar büyükmüş.
Evet. Hadi. Harikasın hadi.
Başarabilirsin general.
Başaracağım.
Ha gayret general. Acele et, az kaldı.
İşte bu.
Başardın.
Ne oluyor?
İkinci etap tamamlandı. Ben 2, siz 0'sınız.
Beni affedin majesteleri.
Sıkma canını general. Çok iyiydin.
Burada neler oluyor? Bu yaratıklar minicikler ama yine de o kadar ağır şeyleri kaldırabiliyorlar.
Bu yaratıklarla ilgili anlatılan tek bir hikaye duymadım.
Bu gidişle kaybedeceğiz. Ve bu adada onlarla mahsur kalacağız. Sonsuza kadar.
Pes etmek yok. Başarabiliriz.
Şimdi üçüncü etap, zekanızı ölçmenin zamanı geldi. Sizi kim temsil edecek?
Profesör, bu etap tam sizlik.
Tabii majesteleri.
Kazanmak için bu denklemi çözmeniz gerekiyor. Yarışma başlasın.
Hadi profesör.
Hadi profesör.
Başarabilirsin profesör.
Sen en akıllısısın.
Asal sayıyı buraya alıyoruz. Bu da karenin hipotenüsü oluyor. Bu kısmı tamam.
Yapabilirsin profesör.
Onu yenebilirsin.
Büyük bizim profesör.
Hı, nasıl yani?
Ha ha ha. Üçüncü etapta tamamlandı. Ben 3, siz 0'sınız. Umarım adayı sevmişsinizdir. Öyle görünüyor ki çok ama çok uzun zaman burada kalacaksınız. Ha ha ha.
Hiç bu kadar hızlı birini görmedim. Üstelik öyle kusursuz bir denklemdi ki.
Boş verin profesör. Öbür etapta daha iyi olacağız. Öyle değil mi Max?
Haklısın.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü etapta hedefi vurmadaki ustalığınız test edilecek. Sizi kim temsil edecek?
Bakalım ne yapabileceğim.
İyi şanslar Lina.
Aa, bu kız muhteşem bir şey. Öyle değil mi Spike?
İlk turda 5 atış hakkın ve 5 hedefin var. Hepsini vurabilecek misin?
Hadi Lina. Hadi Lina, hadi Lina.
Ve etti 5.
Sen bir harikasın.
Mükemmel atışlar Lina.
Ha! Bu mümkün değil.
İkinci tur. Şimdi yalnızca 3 atış hakkınız ve 5 hedefiniz var. Kaç tanesini vurabilirsin?
Tabii ki 3 tanesini. 1, 2, 3. Burada bir tuhaflık var.
Haklısın.
Ama bu yarışmayı sen kazandın değil mi? Üç hedefi de vurmayı başardın.
Bekleyip ne olacağını göreceğiz.
Yaşasın, ıskaladı. <laughs>
Şuna bakın.
Hı? Ha?
Ah!
Aa? Aa, aa.
Ha, ha, ha. Tek atışla 5 hedefi vurdu. Dördüncü etap tamamlandı. Bir zafer daha kazandım.
Oh, olamaz. Sonsuza dek burada yaşamak zorunda kalacağız.
Merak etmeyin. Son etabı kazanacağız.